Bu sene yaylalarda çok ilginç şeyler oluyor. Yani daha önce ben hatırlamıyorum böyle olduğunu yaylada. Normalde geçen sene bu zamanda ben yaylada mahsur kalmıştım. 1,5 metre kar vardı. Yani şu yolları, şu karşıdan beri böyle aşağıları, buraları zar zor geçmiştim. Hatta şu arada bir yırmak var. Orada batmıştım hatta. Ama iyi kar vardı. Normalde 35 dakikaya gideceğim yolu 5 saate gittik ve sonunda da mahsur kaldık zaten. Ama geçen sene işte Ekim ayında başlamıştı kar yağmaya. Bu sene aralığın kaçı oldu? Abi tepelerde kar var. Yaylada kar yok. Biz de kardan dolayı kar yağacak diye inekleri indirdik ofa. Kezban abla da inekleri indirdi. Şimdi Kezban ablayla beraber...
Demin ettim yine.
Ya olur. Şimdi Kezban ablayla beraber boş yaylaları kollayırık. Ha, böyle kahvaltı ediyoruz Kezban ablayla.